Maratonunda da muhalefeti ziyareti devam ediyor. Bu kez adres DEM Parti.
Hain örgütün siyasi uzantısı DEM Parti C H P'ye ittifak şartını sundu. Artık saklanmak istemeyen terörün siyasi uzantısından masaya oturmak istiyoruz çıkışı geldi. İYİ Parti'nin kapıları kapattığı C H P'de ittifak arayışları sürüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, eski adı H D P olan terörün siyasi uzantısı DEM Parti'ye gitti. İki partinin genel başkanları geçtiğimiz günlerde bir araya geldi. İttifak konularını görüştü.
Önümüzdeki süreci değerlendirdik.
Görüşmelere ilişkin net açıklama DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Oruç'tan geldi. Oruç, ittifak için C H P'ye şartlarını açıkladı. iki bin on dokuzdaki seçim stratejisinden ziyade kendi seçmenlerinin iradesinin sonuçlara yansımasını istediklerini söyleyen Tülay Hatimoğulları Oruç, kapalı kapılar ardında bizi yıpratan bir tartışma oldu. Yanımızda gözükün, gözükmeyin. Biz bu tartışmadan yorulduk, dedi. Hangi partiyle işbirliği içinde olunacaksa şeffaf davranılması gerektiğini vurgulayan Oruç, kiminle işbirliği içinde olacaksak o işbirliği eşit koşullarda, masa etrafında, herkesin gözü önünde görünür bir şekilde olsun istiyoruz, diye konuştu. Şeffaf diyalog vurgusu yapan DEM Partili Oruç, masaya oturulacaksa, diyalog kurulacaksa bu ortaklıkları konuşmaya hazırız. Ancak daha henüz oturulmuş, konuşulmuş, müzakere edilmiş hiçbir şey yok, dedi.
Türkiye'de yaşanan demokrasi krizini hep birlikte değerlendirdik ve gerçekten.